Bir önceki videomuzun devamı olarak bu videomuza yine hoş geldiniz diyorum. Görmüş olduğunuz bu bölüm 140 metrekarelik 3 katlı iş yerinin mutfağı haline dönüşecek burası. Merdiven çıkışını komple paslanmaz krom, korkuluk ve laminat kaplama yaptıktan sonra komple görmüş olduğunuz mutfak zeminine şap atacağız. Komple duvarlarımızı alçı sıva yapacağız. Elektrik ve su tesisat işlerinden sonra. Tavanlara komple alçı çekeceğiz. Hiçbir tesisatımız sıva üstünden gitmeyecek. Hiçbir boru veya hiçbir kablomuz sıva üstünde görünür olmayacak. Bu yüzden bütün elektrik ve su tesisat işlerimizi gizli, gizlenmiş şekilde yapacağız. Zeminlere şap attıktan sonra laminat parkemizi yapacağız. Bütün duvarları alçı sıvasını ve boya badanasını bitirdikten sonra tavanlar ve duvarlar olmak üzere bütün elektrik ve su tesisat üst ekipmanlarını takacağız. Priz, düğme, anahtar, çeşme, musluk, vana gibi. Daha sonra görmüş olduğunuz karşı duvara mutfak dolabımızı da yaptıktan sonra her şeyi çalışır halde mutfağın kullanışlı olacağı şekilde değerli müşterimize teslim edeceğiz. Ayrıca buraya Vaillant marka elektrikli şofbenimizi montajını yaptıktan sonra sıcak suyu bütün 3 kata dağıtmak üzere çalışır hale getireceğiz. Ve bütün çeşme, musluk ve vanalarda her yerde sıcak suyun da kullanılması için gerekli olan döşemelerin hepsini eksiksiz şekilde yapacağız. Bir başka Dekordelisi videosuyla daha buluşmak dileğiyle diyorum. Şimdilik hoşça kalın.